Fatih Altaylı gazetecilik yapmaya devam ediyor. Kimle konuştu biliyor musunuz? Hapishanede kimle konuştu? Mansur Yavaş'la konuştu. Mansur Yavaş'la ve Mansur Yavaş'la bir röportaj yaptı. O röportajın sonuçlarıyla şu anda haber yapıyoruz. Bakın hapisteki bir gazeteci, ama gazetecilik işte hapse atılmakla bitmiyor. Mansur Yavaş adaylığa ilişkin konuşuyor bu röportajında. Birimiz olsun da diyor, kim olursa olsun.
Özgür Başkanımızla, Ekrem Başkanımızla tek bir ortak amacımız var. Artık halktan kopmuş bu iktidardan kurtulmak.
Ben diyorum ki çocuklarımız için, torunlarımız için, gençler için bu anlayıştan kurtulmak lazım. Kim kurtaracaksa olur. Ben, sen, o yok. Ekrem Başkan olur, Özgür Bey parlıyor, artık olur, ben olurum. Birimiz yapsın da kim yaparsa yapsın.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığına adaylık açıklaması. İktidardan kurtulmak için Cumhurbaşkanı adayı kim olursa olsun dedi. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının Ekrem İmamoğlu olduğunun altını çizdi. Tutukluyken adaylık konuşmam diye ekledi.
Ekrem Başkan bu durumdayken benim adaylıktan söz etmem ayıptır, terbiyesizliktir. Ben asla böyle bir şey yapmam. Şu an partinin, partimizin, hepimizin adayı Ekrem İmamoğlu. O ve diğer başkanlarımız böyle bir haksızlığın, hukuksuzluğun sonucunda Silivri zindanındayken ben adaylık kelimesini ağzıma almam.
Mansur Yavaş cezaevinde ziyaret ettiği gazeteci Fatih Altaylı'ya konuştu. CHP kurultay davasında eski CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun partinin başına geri döneceği, Yavaş'ı da Cumhurbaşkanı adayı yapacağı iddiaları sonrası kabul etmem ve partiden istifa ederim dediği kulislere yansımıştı. O sözlerine de açıklık getirdi.
Sadece o kelimeleri kullanmadım. Ben bunu doğrudan Kemal Bey'e değil, çevresindekiler duysun diye söyledim. Ben onları susturmak için öyle bir söylemde bulundum.
Bizden herhangi bir şekilde ayrılık bekleyenler, kavga bekleyenler avucunu yalayacaktır.
İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığına adaylığı sık sık gündeme gelen başlık. Yavaş, adaylık üzerinden yürütülen tartışmalar her gündeme geldiğinde CHP'de çatlak görüntüsü vermeyeceğine vurgu yapıyor. Bir kez daha ben adayım demedi ama iktidardan kurtulmak için diyerek CHP lideri Özgür Özel'in de adını dillendirerek kim olursa olsun dedi.
Ben, sen, o yok. Ekrem Başkan olur, Özgür Bey parlıyor, artık olur, ben olurum. Birimiz yapsın da kim yaparsa yapsın. %60 destek var bana. Ekrem Bey de bir tık altta. İkimiz de Tayyip Bey'den açık ara öndeyiz. Ama Ekrem Başkan içerideyken bu konuları konuşmam.
Biz üçümüz seçim yaklaştığı zaman tekrar yan yana geliriz, tekrar her şeyi gözden geçiririz.
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı açıklanmadan tutuklanıp cezaevine girmeden önce seçim geldiğinde konuşuruz demişti. Bir kez daha kapıyı açık tuttu. CHP lideri Özgür Özel ise Erdoğan'ın yeni anayasa talebine atıf yaparak erken seçim olacak dedi. Bir kez daha hemen sandık çağrısı yaptı.
Erken seçim olacak kesin. Çünkü yeniden aday olmak istiyor. Bunun için anayasa değiştirmeye falan da her gördüğüne bir anayasa değiştirelim diyor. Bizim niyetimiz bu iş öyle 2027'ye kalmadan bir erken seçim yapılarak birçok sorundan ülkeyi kurtarmak.
Efendim Fatih Altaylı'yı da tebrik edelim bu güzel röportaj için. Aslında vaka şu, yani memlekette bir düşmanlık iklimi olmasa kimse Fatih Altaylı'nın içeride olmasını haklı göremez. Belki izlerken Fatih Altaylı'ya antipati besleyenler oh olsun diyor olabilir ama o oh olsun adil değildir. Yani meselenin sevmek sevmemekle ilgisi yok. Düşmansız yapamıyorlar. İlla ki birisi karşı çıkacak, o didişme esnasında memleketi yönetmek daha kolay olacak.